Selam, hoş geldiniz Gümüş Akor kanalına. Umarım çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Çok güzel bir ders videosuyla karşınızdayım. Yeni bir ritim ve yeni bir şarkı öğreneceğiz. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Bugün 3 dörtlük ritim öğreniyoruz. Şimdi bu 3 dörtlük derken neyi kastediyoruz arkadaşlarım? Yani 3 tane bir vuruşluk ritim. Dörtlük demek bir vuruş demektir. Tamam mı? Bunların ayrıntılarını isterseniz daha sonra anlatırım ama bu yukarıdaki 3 sayısı bizim kaç tane vuruş olacağını gösteriyor. Vals ritmi de deniyor. Hani bir şarkı var ya, Hatırla sevgili. İşte bu vals ritminde olan bir şarkı. 3 dörtlük bir şarkı. Genelde zaten Türk filmlerindeki şarkılar 3 dörtlük oluyor. Hem bu şarkıyı öğreneceğiz hem bu ritmi öğreneceğiz. Dedikten sonra 3 dörtlük ritmin ayrıntısına geliyorum. Evet, dediğim gibi toplamda 3 vuruş ama bu temel 3 vuruş. Aralarında bazı ufak dokunuşlar yapacağız. Öncelikle ben size 3 dörtlük ritmi bir hissettirmek istiyorum. Toplamda 3 vuracağız. Birinci vuruşumuz güçlü olacak. Oradan ayırt ediyoruz 3 dörtlük ritim olduğunu. Ve başlarken de 1, 2, 3, 4 demiyoruz bu sefer. 1, 2, 3, son 2, 3 diye başlıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. 1, 2, 3, son 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Gördünüz mü? Bir şey havası var değil mi? Bir vals yapma. Ta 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 ta. Birinci vuruş her zaman güçlü, fark ettiniz mi? Elle göstermem gerekirse bu ritmi 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bakın bir üçgen çiziyorum. Ta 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 ta. Şimdi asıl mesele bizim için bunu gitarda çalmak. Şimdi gitarda 3 dörtlük ritim nasıl çalınır onu gösteriyorum. Önce en temel, en basit olanı toplamda 3 vuruş olanı yapacağım. İn, in, çık. İn, in, çık. Ama bunu hangi ritme uyduracağız? Bu vals ritmine. Akor basmıyorum. Hadi bakalım ritmi gösteriyorum. 1, 2, 3. İn, in, çık. Ama bu bana çok sade geldi. Biraz buna hareket katalım derseniz in, in, çık, in, çık, in, in, çık, in, çık. Bu olacak, tamam mı? Birinci vuruşu gerçekten çok güçlü vuruyorum ki o 3 dörtlük ritmin havasını hissedin. Hadi bakalım şimdi asıl renkli olan 3 dörtlük ritmi yapacağım. Son, 2, 3. İn, in, çık, in, çık, in, in, çık, in, çık. Şunu fark ettiniz mi? Birinci inimiz tüm tellere değiyor. Ondan sonraki in çık, in çıklar böyle sanki yarım.
Yarım gibi değil mi? Ki zaten de yarım. Şimdi yakından göstereceğim ritmi. Son, 2, 3. İn, in, çık, in, çık, in, in, çık, in, çık. Bir de son kez bu ritim kalıplarımıza şehir ismi yapalım. Birinci vuruşumuz büyüktü. Bu Van olarak temsil ediliyor, tamam mı? Van, o diğer 4 vuruş yarım dedim ya, onlara da İzmir, İzmir diyeceğiz. Yani Van, İzmir, İzmir. Van, İzmir, İzmir. Evet, yeni ritmimiz buydu. Bol bol çalışın, öğrenin. Şimdi bu ritmimizde yeni bir egzersiz yapacağız. Tabii ki akor geçişi egzersizleri. Birinci egzersizimizi görüyorsunuz. La minör, mi majör, re minör, mi majör, la minör, her biri 3 ritimde. Başlıyoruz. 10, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 1. İkinci egzersizdeyiz. E, A, M, D, M, A, M. Her biri iki ritim. Bu sefer 1, 2, 3 demeden direkt egzersizi çalacağım. Siz ritimden önce ritimsiz geçişte yapabilirsiniz. Hadi bakalım, ikinci egzersize devam ediyorum. Son, 2, 3. Son egzersizde her birinden bir ritim atıyoruz ki ritmimizin tam kalıbı hafızamızda yer etsin. Hadi bakalım, re minörle başlıyorum. Bunu çok yavaş yapacağım ki iyice algılayalım. Son, 2, 3. Şimdiki egzersizimiz ise Hatırla Sevgili şarkısının direkt akor geçişleri. Yani şu örneği çalarsanız eğer 3 dörtlük ritimle Hatırla Sevgili şarkısını çalıyor demeksiniz. Ama ben bu ritim sayılarına uygun yapmayacağım. Her bir akordan 2 ritim atacağım. Sizler bunu saklayın fakat, tamam mı? Hadi bakalım, başlıyorum. İlk egzersizde gördüğünüz gibi la minör, mi majör, re minör, mi majör, la minör. Dediğim gibi her birinden 2 ritim atacağım. 3 dörtlük ritim. Son, 2, 3.
İkinci egzersiz ise şarkının nakarat kısmı oluyor. Bunları sizler kendiniz bir hafta boyunca çalışın. Ben bunları şimdi sizlere ödev olarak veriyorum ve ritim çalışmamı ben burada bitiriyorum. Şimdi şarkımızı çalışmaya başlayabiliriz. Daha önceki videolarımda dediğim gibi şarkının melodik halini Gümüş Akor TikTok ve Instagram hesabımda paylaşmış olacağım bu videonun hemen sonrasında. Oradan şarkının melodisini ve trafiğini tam olarak anlayabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi sizlere başlangıç tonunu vereceğim. La minörle başlıyor. Hatırla sevgili. Başlangıç tonumuz bu. Hadi bakalım. Önce bir 4 tane ritim atacağım. Bu benim introm olacak. Ondan sonra şarkının sözlerine başlayacağım. Başlıyoruz. Son, <laughs> 2, 3. 2, 3, 4. Hatırla sevgili. Hep la minör burası. O mesut geceyi çamların altında verdiğim bu seyi beni mecnun ettin. Sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Burası tekrar. Bana sen öğrettin aşkı sevdayı, ne çabuk unuttun beni hercai. Evet, tekrarları yapmadım. Şarkının genel hali bu şekilde. Farkındaysanız akorun değiştiği yerlerde şöyle bir yi falan yaptım. Orada bir vurgulama yapma gereği duydum. Ama zaten akor değişince şarkının böyle akor değişimine uygun olarak da değiştiğini fark ediyorsunuz. Evet, bu videomuz bu kadardı. Samanyolu şarkısı mesela, o da 3/4'lük, onu da bununla, bu ritimle çalabilirsiniz. Fikrimin İnce Gülü, o da 3/4'lük, aynı ritimle çalınabilir. Bir Azerbaycan türküsü var, Ayrılık Türküsü. Onu da bu ritimle çalabilirsiniz. Nitekim onun ayrıntılı videosunu da çekmiştim. Açıklamalara veya kartlara mutlaka eklerim. Onu da izleyip öğrenebilirsiniz. O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar hatırlatmak isterim. Şarkının sözlü ve melodik halini Gümüş Akor TikTok ve Instagram sayfamda paylaşmış bulunmaktayım. Oradan dinleyip izleyebilirsiniz. O zaman videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Her zaman söyleyeceğim, kendiniz için harika ve çok kaliteli bir hobi ediniyorsunuz. Umarım devam edersiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Gümüş Akor kanalına abone olmayı unutmayın. <laughs> Hoşçakalın. Aa, hala Gümüş Akor kanalına abone olmadın mı yoksa? Hadi hemen abone ol.